Babatorik.
Herkese merhabalar. Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Barcelona kendi evinde mucize için Bayern Munih karşısına çıkacak. Tabii iki maçta da Almanların mutlak bir üstünlüğüyle geçti. Hem Bayern Munih hem de Borussia Dortmund İspanyol rakipleri karşısında 4 gol atmayı başarmış durumdaydılar. Aslında Barcelona maçı büyük bir sürpriz oldu. Bayern Münih'in bu kadar farklı kazanacağı düşünülmüyordu. Ama Bayern Munih belki de hakemin de karar verdiği kararlarla 4-0'ı sağlamayı başardı. Barcelona bu maçı mutlaka çevirmek için uğraşacaktır ve savunmasını da gedikler verecektir. Bayern Münih'in de çok zor gol yediğini düşünürsek aslında maçın 1-1 ya da 1-0 gibi biteceğini düşünebiliriz. Ben yine de taraf bahsinde Barcelona yenilmez diye oynanmasını tavsiye ederim. Diğer taraftan da karşılıklı gol var yokta da var oynanmasını tavsiye ederim.